Bismillah. Minhac adlı eserde oruç ve Ramazan'la ilgili bölümleri okumaya devam ediyoruz. 36 nolu bab başlığı. 36 nolu bölümün başlığı her aydan 3 gün oruç tutmanın, Arefe günü, Aşure günü, pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmanın müstehap olması hakkındaki hadis-i şerif. Evet, 2736 nolu hadiste şöyle geçmiştir. Muaze bin el-Adeviye anlattığına göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi Hazreti Ayşe'ye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her aydan üçer gün oruç tutuyor muydu diye sordu. Ayşe radıyallahu anh'a da evet dedi. Ben ona ayın hangi günleri oruç tutuyordu dedim. O ayın hangi günü olduğunu aldırmadan oruç tutardı dedi. Evet, Hazreti Ayşe'den bu hadis nakledildikten sonra 2737 nolu hadiste de İmran bin Husayn radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine dedi ki, yahut bir adama şunları söylerken o da dinliyordu. Ey filan, bu ayın göbeğinden ortasından oruç tuttun mu? Buyurdu. O hayır dedi. Allah Resulü eğer oruç açarsan sonradan 2 gün oruç tut buyurdu. Bu hadiste Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayet ettiği şu hadis yer almaktadır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem her bir ayda üçer gün oruç tutar ve oruç tuttuğu günün ayının hangi günü olduğunu aldırmazdı. İmran bin Hüseyin hadisinde ise 2737 nolu hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kendisine dedi ki yahut bir adama kendisi duyduğu halde bunu söyledi. Ey filan, bu ayın göbeğinde oruç tuttun mu? O hayır deyince Allah Resulü de oruç açarsan, oruç yersen daha sonra 2 gün oruç tut dedi. Bütün nüshalarda bu ayın göbeğinde kelimesi surre. Surre ayın ortası, göbeği anlamına gelmektedir. Böyle kaydedilmiştir. Müslim bundan sonra da Ebu Katade'den rivayet ettiği hadis sonra yine İmran'ın rivayet ettiği 2743 nolu hadiste Şaban'ın surrelerinde yani göbeğinde oruç tutma ile ilgili hadisi zikretmektedir. İşte bu Müslim'in İmran'ın birinci rivayetinde H yuvarlak harfi ve T ile, ikinci rivayetinde ise R ifadesiyle geçmiş olması cümlenin. Bu sebepten dolayı bu iki rivayeti birbirinden ayrı kaydetmiş ve birincisinin Ayşe radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadis ile birlikte onun bir açıklaması gibi kaydetmiştir. Sanki o bu üç gün her ayın göbeğinde, ortasında olmasının müstehap olduğunu söylemek istemiştir. İmam Müslim'in arka arkaya hadisleri koyma amacı budur sanki diyor İmam Nevevi Hazretleri açıklamada. Sürre ayın ortası, göbeği demektir. Ayın ortalarından bu şekilde oruç tutmanın müstehap olduğu ittifakla kabul edilmiştir. Bu ise bu üç günün beyaz günler, yani eyyamul bid, yani mehtaplı günler diyebiliriz. 13 her ayın ortası beyaz günler tutmanın müstehap olduğu geçmiştir. Bu günler de 13, 14 ve 15. günlerdir. Bu husus Tirmizi'de ve başkasında da bir hadis gelmiş bulunmaktadır. Yani 13, 14, 15 üzerine hadiste bulunmaktadır. Bu üç gün 12, 13 ve 14. gün olduğu da iddia edilmiştir. Daha önce bu konuları açıklamıştı İmam Nevevi. İlim adamları der ki, belki de Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu günlerin muayyen olarak oruç tutulmasının gereğini düşünülmesin diye muayyen 3 gün üzerinde ısrar devam ettirmemiş. Yani sürekli ısrar etse belki bu günlerin şart olduğu gibi bir his, algı oluşmasın diye bu günlerin üstünde çok da sık durmamıştır diye. Ayın göbeği tabiri Tirmizi'nin beyaz günlerle ilgili hadisiyle bu günlerin faziletine açık işarettir. 2738 nolu hadiste Ebu Katade radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre bir adam Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gelerek nasıl oruç tutarsın diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bu sözünden dolayı kızdı. Ömer radıyallahu anh onun kızdığını görünce, yani Resulullah'ın kızdığını görünce, biz Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Nebi olarak Muhammed'den razıyız. Allah'ın gazabından da Resul'ün gazabından da Allah'a sığınırız dedi. Ömer radıyallahu anh bu sözü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öfkesi dininceye kadar tekrar etti. Tekrar etmeye devam etti. Sonra Ömer radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, Peki senenin tamamını oruç geçirmenin durumu nedir diye sordu. Allah Resulü ne oruç tutmuş ne de iftar etmiş, yani ne de orucu yemiş olur buyurdu. Yahut da ne oruç tutmuş oldu ne de açmış oldu buyurdu. Bu sefer Ömer radıyallahu anh peki iki gün oruç tutup bir gün oruç tutmayanın durumu nedir dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kimsenin buna gücü yeter mi dedi. Ömer radıyallahu anh peki bir gün oruç tutup bir gün oruç tutmayanın durumu nedir? Allah Resulü o dediğin Davut'un aleyhissalatü vesselam'ın orucudur buyurdu. Ömer radıyallahu anh peki bir gün oruç tutup iki gün oruç tutmayanın durumu nasıl olur? Allah'ın Resulü bunu yapabilecek güç bana verilmiş olsaydı diye arzu ederim buyurdu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her aydan üçer gün Ramazan'dan Ramazan'a oruç tutulursa işte bu senenin tamamını oruç gibi geçirmiş olur dedi. Arefe günü kim oruç tutarsa onun orucu ise Allah'tan kendisinden önceki yıl ve kendisinden sonraki yıl için kefaret olacağını ümit ederim dedi. Aşure günü orucu ile Yüce Allah'ın kendisinden önceki seneye kefaret olacağını umut ederim dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde cevap verdi. Ve benzer hadisler yine aynı şekilde pazartesi ve perşembe oruçları da açıklamak üzere Ebu Katade'den farklı farklı rivayetler de geldi. Evet. Ebu Katade'den benzer şekilde geldi. Pazartesi gününün orucu sorulduğunda 2742 nolu hadiste ise pazartesi orucu hakkında şöyle cevap verdi. O gün doğdum ve o gün de üzerime vahiy indirildi buyurdu. Evet, Abdullah bin Mabet'in Ebu Katade'den yaptığı bu rivayetlere göre bir adam Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş, nasıl oruç tutarsın diye sorduğunda hadisin nüshasında büyük bir çoğunluğunda Ebu Katade'den bir adam geldi şeklindedir. Buna göre adam anlamındaki lafız herhangi bir haberin herhangi bir adam olarak anlanılır ve refi olarak okunur. Ama bazı nüshanelerde bu güya düzeltilerek Bir adamın geldiği şeklinde ifade ufak tefek eklemeler olmuştur. Onun daha doğru olduğu da söylenmiştir. Halbuki iki nüshada bu da doğrudur. Bir adam Nebi sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve nasıl oruç tutuyorsun dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kızdı. İlim adamlarının dediklerine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızmasının sebebi sorusundan hoşlanmamasıdır. Çünkü böyle bir soru ona cevap verme ihtiyacını doğurur. Buna verilecek cevaptan da bir kötülük çıkacağından korkulur. O da belki de soru soran bu cevaptan gelecek, söylenecek olan yerine getirmek onun üzerine vacip olduğunu inanacak yahut da onu az bulacak ya da durumu daha fazlasını gerektirmekle birlikte sadece o kadarını yapmakla yetinecektir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in tuttuğu kadarıyla yetinmesinin sebebi ise Müslümanların maslahatlarını, haklarını, zevcelerini, misafirlerini, kendisine gelenlerin haklarını meşguliyetinden dolayı idi. Yani insanların ona gelen meşguliyetleri vardı, yoğunluk vardı. Buna cevap vermeyerek herkes ona uymaya kalkışmasın ve bunu bazıları için bir zarara sebep olmasın diye aslında soru soranların yapması gereken ben kaç gün oruç tutayım diye sorması gerekirken sen nasıl oruç tutuyorsun diye sorması o buna kendisinin üstüne düşeni sorması gerekirdi diye böyle yorumlar yapılmıştır. Bir gün oruç tutup iki gün oruç tutmayanın durumu nasıldır? Buna yeterince bana güç vermiş olması çokça arzu ederdim buyurdu. Kadı İyaz, yani benim gücüm olsaydı kelimesi insanlar adına bir cevap olarak yorumlamış. Yani burada benden kasıt bizim gücümüz buna yetseydi keşke diyerek büyük topluluğun içine kendisini kattığını söylemiş. Böylece aslında Peygamberimizin visal orucu tuttuğu ve buna da gücünün yettiğini bildiğimiz halde hadisin diğer bir metninde Bunu biz, biz kelimesi kullandığından dolayı da bu şekilde açıklaması, yani Peygamberimiz benim gücüm keşke yetseydi kasıt, yani hepimizin buna gücü yetseydi diye çoğunluk adına cevap vermiştir diyor. Derim ki bu açıklama ikinci rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin keşke Allah bunu yapacak gücü bize verseydi sözündeki biz kelimesi bu yorumu destekliyor. Ya da onun böyle demesinin sebebi hanımlarının onunla alakalı olan, onun yanına gelen diğer Müslümanların haklarını koruma açısından düşünülmelidir. Arefe günü oruç sebebi ile Allah Teala, yani o gün oruç tutanın her iki yıldaki günahlarına kefaret olur. Yani geçmiş ve bu seneki anlamda. İlim adamları bundan maksat küçük günahlardır demişlerdir. Bunun benzer bir açıklamada abdestle ilgili günahlar konusunda yapılmıştı diyor İmam Nevevi Hazretleri. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin senenin tamamını oruç tutmayı hakkında oruç da tutmamış, oruç da açmamış olur buyurması vardır. Bu hadiste şubenin rivayeti olarak de ki ayrıca pazartesi ve perşembe günü orucu hakkında da ona soruldu. Ama bu bir yanılma olabilir diyor. Çünkü pazartesi perşembe sorulmasına rağmen sadece pazartesi açıklanması İmam Müslim burada dikkat çekmiştir. Burada sadece pazartesi açıklandığına göre aslında soruda sadece pazartesi olması ihtimalidir şeklinde yorumlamış. Evet. Kadı İyaz, Allah ondan razı olsun demiştir ki, Müslim'in bunu terk etmesi de demin açıkladığımız sebeple olmalıdır demiş. Yani hadiste pazartesi, perşembe diye sorulup sadece pazartesi açıklama getirilmesi aslında perşembenin ravilerin bir hatası olarak metne girdiği şeklinde şubenin rivayetinde de farklılıkları açığa vererek böyle anlatmak istemiştir diyor Kadı İyaz. Her ayın hangi üç gününde oruç tutulur diye Kadı İyaz der ki ilim adamları her ayın oruçla geçirilmesi müstehap olan üç gününün tayini hususunda ilim adamları farklı farklı görüşler söylemiştir. Ashab ve tabiinden bir topluluk bu üç günün beyaz günler olduğunu açıklamışlardır ki bunlar da 13, 14 ve 15 diye açıklanmıştır. Bunlar arasında Ömer İbn-i Hattab, Ebu Zer, Ebu Mesud ve Şafii mezhebi alimleri de böyle demişlerdir. Ancak Nehai ve başkaları ayın sonuncu günlerini tercih etmiş, diğerleri ise başından 3 gün diye tercih etmişlerdir. Hasan el Basri de bu başındandır diyenlerdendir. Hazreti Ayşe ve başkaları ise her ayın cumartesi, pazar ve pazartesi günleri oruç tutmayı, sonraki ayda ise salı, çarşamba, perşembe diye oruç tutmayı tercih etmişlerdir. Daha başkaları ise pazartesi ve perşembe günlerini tercih etmiş. İbn Ömer'in merfu olarak, hadis olarak naklettiği bir ifadeye göre her ayın ilk pazartesi günü ve ondan sonra takip eden iki perşembe günü oruç tutmanın sünnet olduğu şeklindedir. Ümmü Seleme'den gelen rivayete göre ise ilk perşembe ve pazartesi ile ondan sonraki pazartesi oruç tutulur demişlerdir. Bir diğer görüşe göre ilk gün o 10. ve 20. günüdür. Bu başka görüşe göre ise Malik bin Enes'in oruç tuttuğu şeklindedir. Ondan beyaz günlerin oruç tutulmasının mekruh olduğu şeklinde rivayet dahi gelmiştir. Maliki mezhebi alimlerinden mensup İbn Şaban demiştir ki ayın ilk günü, 11. günü ve 21. günü oruç tutulur. Allah en iyisini bilendir demiştir. Evet. Bu sohbette burada bitti. Başka bir sohbette buluşma dileğiyle.